Evet, herkese merhaba. Biz bugün halı bakmaya gidiyoruz. <laughs> Konuşamadım. Ay ne kadar sıcak var. Sizler nasılsınız inşallah? Umarım video çekebilirim. Çünkü genelde yasak oluyor falan. Hani video çekmeyin, resim çekmeyin diyorlar. Evet. Ondan ötürü evet şöyle geçelim. Ondan ötürü video çekebilirim inşallah ama kısa kısa da olsa göstermeye çalışacağım. Evet, gidip bakalım. Bu arada çok heyecanlıyım. Ee, yavaş yavaş evim bitmek üzere. Böyle hani ufak tefek şeyler kaldı. O yüzden böyle zaman da daraldı. O yüzden heyecanım artıyor. Bakalım.
Yok mu?
Bunda yok mu?
Şöyle çerçeve olan desen var ya.
He.
Bu çerçeve olan desenlerde kesme olmuyor. Ama mesela bak şunun varmış.
Hmm, doğru.
Tamam mı? Bilgin olsun.
Başka modelde hangisinde var?
Ee, böyle spor desenler varsa bak şunlarda olabilir.
Bak şu da çok güzel Pınar.
O da evet güzel.
Tamam mı?
Meryem'in de ondan.
Aa şu da güzel.
O sarımsı kalın.
Evet sarı ama. Böyle.
Öykü yola çıkmak.
Ama sana bu tarz bir şey gider.
Bence Pınar ya o ya bu, bak bu da çok güzel, o da çok güzel.
Evet. O da çok güzel. Dur bakayım abla.
Bunlardan alabilir misin? Ha, evet. Aralara. Ama şunlar çok şık.
Aa, Şu veya.
Bu değil mi?
Çok güzel. Evet.
Buna karar verdik.
Evet. Karar buna verdik.
Evet, çok güzel.
Abla biraz açabilir misin?
Çok şık. Duralım mısın? Evet.
Ay çok güzel. Hem şey tekli koltuğumda siyah ya. Uyar.
Çok güzel bu.
Salih abi bana o şeyi versene ya, bu biraz ufak kaldı.
Burayı bu yatak odası halısı. Yatak odasına seçtim bunu.
Çalamıyorsun.
Bu halım da benim oturma odamla e, masalı odaya olacak. Evet, bunu da mutfağıma aldım. Siyah duruyor ama şöyle gri yanar dönerli yine. Bunu beğendik. Ay, Allah utandırmasın inşallah. Şu işte oturma odamına masam, od- masamın olduğu odaya. Bunu çok beğendim. Hole de bundan yaptırıcı. İki hole mutfağın önüyle banyonun önüne. Ay evet. Çıktım şimdi kalıcıdan. Yürüyorum. Mustafa geliyor beni almaya bu arada. Ee, halılarımın hepsini aldım. Hepsini çok beğendim. Hepsi içime o kadar sindi ki. Tam öyle istediğim gibi böyle çok kalınlar da değiller. Kaba da değiller. Çok ince de değiller. O yüzden güzeller yani. Şöyle tutayım, kafamın yarısı gözüküyor. Ee, tam böyle net resimlerini, videolarını çekemedim.
Ee, abi de biraz hani video çekmemi istemedi sanırım. O yüzden hani böyle kısa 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 çektim. İnşallah böyle evimde daha net bir şekilde çekerim halılarım geldiğinde. Hmm. Yani bilmiyorum, çok değişik duygular bunlar. Güzel duygular. Ama bir o kadar da yorucu. Ee, şöyle söyleyeyim. Halılar beklediğimin üstünde bir fiyat tuttu. Birazcık bu konuda şaşırdık hatta böyle. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Ee, en azından hepsi içime sindi ve istediğim şeyler. O değil, ne kadar kızarmışım ben. Yürüyorum bir yandan da. Ee, dediğim gibi en azından içime sinerek kullanacağım ben onları ve hepsi de makineye girebiliyor. Ee, yani kaba değiller, böyle kalın değiller. Öyle olması benim için daha iyi. En azından makineye atarım bir şey olduğunda. Veya elimde balkonda yıkarım. Çiğnerim onları. <laughs> Ee, yani dün süpürgem de geldi. Evet, şey Mustafa aradı, kapandı o ara. Ee, dün süpürgem de geldi. Bir tane abla şey demişti bana, e, süpürge makinesini alırken ne markası aldığını bana gösterir misin demişti hani videoda. Çünkü demişti ben de alacağım, karar veremiyorum demişti. Ee, süpürge makinem geldi. Ee, onu da bu videonun devamında gösteririm. Ee, onu yani ayrı bir video yapmam. Bunun devamında gösteririm. Ee, Musti geldi. <laughs> Evet, Musti beni aldı şimdi. Yakıt alıyoruz arabaya. Ee, Mustafa'ya dedim ne kadar tuttu sence? O da diyor şöyledir böyledir, fiyatı söyledim, bana böyle yapıyor. Şaka. Şaka değil mi? <laughs> Falan yaptı böyle. O da şaşırdı. Ee, ama şöyle söyleyeyim, gerçekten her şeye çok zam geliyor. Her saniye. Bugün abiyle de konuştuk, halıcı abiyle. Abi şey dedi yani, abla dedi sana şu an verdiğim fiyat dedi hani ee, bunun üzerine dedi iki tane zam geldi dedi. Her hafta zam geliyor dedi. Hatta dedi iki üç günde bir zam geliyor dedi. Şu an senin aldığın fiyat dedi benim dedi toptan aldığım fiyata denk geliyor dedi. Daha biz dedi bu gelen zamları yansıtmadık dedi elimizde oldukları için dedi. O yüzden dedi hani şu an dedi uygun aldın dedi. Belki dedi hani bir hafta iki hafta sonra alsaydın dedi daha pahalıya alırdın dedi. Ee, abi de bu, bu konuda biraz dertli. Herkes dertli dedi. Hani bu devirde evlenmek çok zor falan dedi. Allah yardımcın olsun dedi. Dedim öyle ama hani yapacak bir şey yok dedim. O da aynen dedi. Allah büyüktür, yapacak bir şey yok yani. Ama tabii eskiye göre fiyatlar bayağı fazla ama yapacak bir şey yok.
Biz de zaten hani e, evimizi kurarken falan dikkat ediyoruz her konuda. Allah büyüktür ya, bir şekilde hallolur. Yapacak bir şey yok. Musti de gitti gelmedi hala. Evet. <laughs> Ben eve geldim. Süpürgeyi göstereyim dedim. Ee, bu markanın en sevdiğim şeyi çok güzel. Yani başlıkları çok fazla ve hepsi de kullanışlı. Tabii hepsini kullanır mıyım bilmiyorum. İleride zamanla göreceğiz. Ama şöyle e, söyleyeyim. Bu markanın çekim gücü çok güzel. Ben çok memnunum gerçekten. Kendi evimizde de yani annemde de kullanıyoruz. Aynı markada Semih annemlerde de var. <laughs> Yani içimizde de aynı süpürge var. Ama ben gerçekten çok beğeniyorum. Ama bu markanın da tek bir şeyi var. Ee, eksi mi, eksi mi desem artısı mı desem bilmiyorum ama e, böyle bir filtresi var. O filtresini böyle e, temizlemezsen tam net çekmiyor. Tam böyle verim alamıyorsun. E, nasıl desem? Benim yani annem mesela her süpürdükten sonra o filtreyi böyle bir ıslak mendille veya ıslak bir bezle siler mesela. O yüzden hani çekim gücünü ben çok beğeniyorum bunun. Diğer markalara da baktım açıkçası. O ablanın adını hatırlamıyorum. Gerçekten kusura bakmasın. Yorumlarda abla özellikle rica etmişti. Ben de evime alacağım demişti. Karar veremiyorum demişti. Ee, ben diğer marka, dediğim gibi diğer markaları da araştırdım ama yani biri sulu, ben sulu istemiyorum. Sulu bana pek hijyenik gelmiyor açıkçası sulu olanlar. Ee, tercih meselesi tabii ki de ama hani ben sulu sevmiyorum. Çünkü zamanla o bence ister istemez koku yapıyor. Ne kadar suyunu değiştirirsen değiştir bence koku yapıyor. Bilmiyorum, ben o yüzden sulu tercih etmiyorum süpürgelerde. Ay ağırdı biraz bana. Şu. Ben tabii bunu daha önceden açtım. Dün gelmişti. Dün açıp baktım, mecbur kontrol ettim hani bir şey var mı yok mu diye. Ama çok şükür sağlam geldi. Süpürge. <laughs> Ya bu marka çok bilindik bir marka. Bir tık pahalı ama e, uzun ömürlü kullanılır yani. Öyle söyleyeyim. Burada da bir ton başlıkları var. Şöyle. Şu başlık mesela halıları çok güzel çekiyor. Şu başlıkla parkeleri çok güzel çekiyor. Yani bu halıyı güzel çekmiyor mesela. Bu halıyı çok güzel çekiyor ve bu döverek süpürüyor. Hani halıyı döverek süpürme özelliği var. Bu da parkeleri çok güzel temizliyor. Diğerleri zaten işte hani koltuktu, yatak için falan. Şunları geri koyalım. Allah! Al kırdın kırdın.
Ve kullanımı da o kadar rahat ki gerçekten. Şunu şuradan bir dakika. Şimdi heh, şuradan çıkarıyorsun haznesini. Şöyle uzak mı kalmış? Şöyle haznesini çıkarıyorsun. Şöyle attın mı direkt dökülüyor. Direkt. Ee, böyle yaptıktan sonra nerede o yeri? Şurada bir düğmesi var. Heh. Bunu buradan çıkarıyorsunuz. Şu filtresi dediğim gibi şöyle yakınlaştır. Şu filtresini şöyle bir bezle sildiniz mi çekim gücünü arttırıyor. Öyle söyleyeyim. Ay. Geri takayım. Takamadım. Evet. Böyle. Kullanımı da çok rahat. Ay ayağıma takıldı. Şöyle. Mesela heh, böyle tak diye de takılıyor. <laughs> Çok rahat. <laughs> Gerçekten. Biz mesela şey Musti ile ilk <clears throat> annemlerin evinde aslında ben biliyorum takmasını ama o an hani insan unutuyor, şey oluyor. Biz bunu çıkardık böyle gene. Zorluyoruz buradan, öyle değil böyle değil. Sonra dedim şöyle. Ah yapamadım. Heh, şöyle direkt oturuyor. Ve bunun en sevdiğim özelliğinin diğeri şey de, ay konuşamadım utandım. Mesela bu şey, e, neydi onun adı ya? Hmm, şeyler ya, aa bak unuttum. Nereye çekerseniz çekin hiç ters dönmüyor. Yani overlock olduğu için hep düz kalıyor. Yani e, ben mesela süpürürken böyle çekerim süpürgeyi, şey bayağı haçi, haşin davranırım ama bu böyle hiç ters dönmüyor. Diğer süpürgeler dönüyor. Yani böyle sert çektiğinde ters dönüyor böyle. Ama bunun nereye çekersen çek hep aynı yönde kalıyor yani böyle kendi etrafında dönüyor. O yüzden ben bu süpürgeyi gerçekten beğeniyorum. Ay yoruldum iki dakikada ya. <laughs> Dediğim gibi annem de kullanıyor. Annem de çok memnun. Yani umarım memnun kalırım. Hemen bir sıkıntı yaratmaz. Ama gerçi hani sıkıntı olsa da garantisi devam ediyor. Ama bunun da tek eksisi garantisi böyle diğer markalar gibi kağıt değil garantileri. Şu kutu garantisi. Bu kutuyu atarsan garantiden çıkıyor. O yönden kötü. Ama neyse ki şey benim yerim olacak, oraya koyarım. Hiç, hiç sıkıntı değil. Şöyle yerleştireyim tekrar. Bu arada yani lafları böyle karıştırıyor olabilirim veya hani ne diyeceğimi şaşırıyor olabilirim. Ama hani gerçekten e, yeni yeni adapte olmaya çalışıyorum ben de. E, çekiniyorum, çok utanıyorum hatta. O yüzden yani alışana kadar birazcık böyle olacak herhalde. Ama umarım yani Daha böyle sürükleyici bir şekilde, daha böyle e, <laughs> güzel kendimi ifade ederek videolar çekerim. <clears throat> Yani bilmiyorum, benim için her şey değişik, yeni şeyler oluyor. <laughs> Ay şöyle çökeyim. Yapalım. Marka gözükmesin. <laughs> Yani bilmiyorum, kendi evimi kuruyorum. Bu ayrı bir değişik duygu. Yani böyle duygularım karman çorman oluyor bazen. Yani insan şaşırıyor. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Biz Mustafa'yla neredeyse yedinci yılımızı dolduruyoruz. yedi yıldan beri hani hayalimiz evlilik. Ne bileyim böyle kendi yuvamız olsun, kendi evimiz olsun. Çünkü yedi yıldan beri birlikteyiz. Ve şimdi hani bu duyguları böyle yaşadıkça insanın garibine gidiyor. Böyle e, yedi yılın üstüne olunca insan daha çok bir heyecanlanıyor. Bilmiyorum ama ya da bana öyle <laughs> geliyor veya Mustafa ile bize öyle geliyor bilmiyorum ama yani değişik duygular. Çok güzel duygular. Ama e, bir de ben evin çok son kızıyım. E, benden sonra annemle babam kalacak evde tek. Mesela bu da beni üzüyor. Bilmiyorum. <laughs> Çok değişik, şu an ağlayabilirim hatta. Ee, çok şey anlatmak istiyorum aslında. Çok duygularımı paylaşmak istiyorum ama e, bazen böyle e, kelimeler kafir kırık. <laughs> Konuşsam neler anlatacağım, anlatacağım ama bilmiyorum yani şu anda çok duygusal olarak da değişeyim. Ağlayabilirim her an. O yüzden de şu an konuşamıyorum. Ateş de bastı. <laughs> Ay, bir mola vereyim ben. Evet, ben toparlandım. Geldim. Ee, uzatmadan <laughs> son şeylerimi söyleyeyim. Ee, bu videonun devamına şey koyacağım. Onu daha önce bir iki ay önce almıştım. Ocağımla fırınımı. Ee, çok kısa videoları var. Onları da ekleyeyim. Onları da görmüş olun. Ee, onları iki ay önce falan almıştım ama hani onun devamına bir video çekemediğim için kaldı o öyle. Ama bu videonun sonuna ekleyeyim onları. Hem onları da göstermiş olurum. Ocaklarım, ocağımla fırınımı. Ee, yani en sonunda onu izlemiş <laughs> olursunuz. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Güzel yorumlarınızı, güzel desteklerinizi bekliyoruz. <laughs> Kim geldi? Yeğenim geldi. <laughs> Kapıyı zorluyor. <laughs> Gel. Gel. Gel.
Anne. Annem nerede?
Annen içeride aşkım. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir dediğim gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kısa bir dipnot eklemek istiyorum ablalarım, büyüklerim. Ee, şöyle söyleyeyim. <laughs> Benim konuşmam böyle. <laughs> Yani bazı ablalarım şey diyor, hani bilerek konuşuyorsun falan yazıyor yorumlarda ama gerçekten ablalarım benim konuşmam böyle. Ben e, doğuştan pelteyim. Bu yüzden hani e, ses tonum da ince olduğu için gerçekten konuşmam böyle, bilerek veya isteyerek yapmıyorum. Teyzem <laughs> yani hani e, kimseyi de hani <laughs> oh, kurban olurum ben sana.
Anneme gideceğim ben.
Tamam, ben sana kapını açayım bir saniye. Dur aşkım. Gel. Geç. Evet, tekrar <laughs> geldim. Videoyu da dur durdurmadım ama e, gerçekten benim konuşmam böyle ablalarım. Neyse, çok uzattım herhalde. <laughs> Umarım sıkılmamışsınızdır ve hoşunuza gitmiştir video. Eğer video hoşunuza gittiyse bol bol destek olup bol bol e, yorum atarsanız çok mutlu oluruz. Gerçekten buna ihtiyacımız var. E, o zaman kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Güle güle. Evet, bu ocağım. Ocak aldık bugün. Fırınımla bunu aldım. Büyük almadım fırınımı. Çünkü yani e, büyük istemiyorum. Yerim de yok. Evi de, evi de tuttuk zaten. Ufak olsun. Bunu beğendim. Beyaz. Ocağım da bu. Beyaz yine.